Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Arda Ceylan, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenim Kaan'la birlikte güneş paneli ile ilgili deneyler yapacağız arkadaşlar. D C motordan e, şey yaptık. İspiral, küçük ispiral makinesi. Onu çalıştıracağız arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçelim.
Burada D C motorumuz var arkadaşlar. Burada D C motor, e, ispiral makinesi yaptık. Bu ispiral makinemizi size gösterelim, çalıştıralım. Nasıl çalıştığını gösterelim arkadaşlar. Motorumuz var. Şu şekilde koydum göstereyim diye. Bu şekilde D C motorumuz var. Şimdi şuradaki yukarı getirsene. Buradaki kutumuzda şu pervanemizi alalım. Bizim pervanemiz böyle önden alıp arkaya veriyor. O yüzden bize gelmiyor arkadaşlar. Şimdi şunu koyalım. Şimdi D C motorumuza bunu takalım arkadaşlar. Şöyle. Hı. Taktık arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Ee, D C motorumuz, D C motorumuzda. Ben şöyle göstereyim. Şimdi buna güneş panelimizi bağlayacağız arkadaşlar. Burada büyük kutumuz var arkadaşlar. Şimdi buradaki güneş panelimizi alıyoruz. Sonra bu kablomuzu alıyoruz. Timsah uçlu kablomuz. Sonra heh. Şimdi bunları yere koyalım. Şimdi, şimdi gösterelim.
Paneli bana ver. Evet arkadaşlar, böyle bir güneş panelimiz. altı volt bir watt değerinde.
Evet. Şimdi biz bunu güneşe koyacağız arkadaşlar. Ben hemen koyayım.
Güneşe katalım.
Bir de az önce güneş şuradaydı. Biz o zaman geldik. Güneş gitmiş arkadaşlar. O yüzden o kırmızı kabloyu aldım. Kırmızı siyah. Ve şöyle.
Ayaklarını aç. Evet arkadaşlar, güneş panelimizden e, elektriğimizi D C olarak alıyoruz. Ucu da şurada.
Buradaki e, artı eksi kablolarımız. Şu eksimiz, bu da artımız arkadaşlar. Şimdi bunu takalım. Burada kablomuzun ucu var. Şimdi ben bunları takacağım. Ve o sırada da sen şeyi göster. Neydi? Ne yapacağımızı söyle. Söylesin Arda abi.
Tamam.
Bunlarla on voltluk şey yapacağım, yapacağız. Onu şey yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi D C motorumuzun beslenme şeyi, akımı arkadaşlar. D C olarak vereceğiz buna da. Evet şöyle.
Şimdi
Panelimiz tam güneşe denk gelmiyor, gölgeye geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güneş panelimiz orada. Kablo böyle geliyor. Böyle.
çok güzel hava yapıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar.
Bu şekilde
Sen bunu bana ver, git güneş panelinin oraya geç. Köy eline tut. Çalışıp çalışmadığını göreceğiz.
dur bakayım. Biz bunu yanlış takmışız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi çalışıyor. Elini tut bakalım panelimize. Bakın. Çek. Çalışıyor. Çek. Tut. Çek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi panelimiz panelimizden elektriğimizi üretiyoruz. D C motoru çalıştırıyoruz.